Arkadaşlar, Serra, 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 bir bakar mısın? Biz bugün seninle ne oyun oynayacağız?
Bu arada oyuncakları saklama oyunu oynayacağız.
Evet,
Gide gide minnoş minnoş gide gide minnoş minnoş.
Serra, sen bize hangi oyuncakları saklayacağımızı tanıtır mısın?
Gide gide minnoş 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 minnoş.
Serra, sen bize hangi oyuncakları saklayacağımızı tanıtır mısın?
Gide gide minnoş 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 gide minnoş minnoş.
Serra, masanın üzerindeki oyuncakları bize tanıtır mısın? Ne o?
Prenses.
Evet, onu saklayacağız. Başka? Serra, diğerlerini de tanıt şimdi bize.
Gide minnoş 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 gide minnoş minnoş.
Serra, diğerlerini de tanıt bize şimdi.
Nerede baba?
Noel Baba, evet, başka?
Nerede baba? Nerede baba? Nerede?
Serra başka?
Ne?
Serra başka saklayacağımız oyuncaklar hangileri? Küp, evet.
Ay oldu
Evet, onu bırak bakalım. Şimdi diğerlerini göster bize. Serra, diğerlerini gösterelim mi?
Evet gösterelim.
Diğerlerini dondurma.
Bu ne? Alo plastik.
Plastik dondurma, doğru söyledin.
Bu kilo.
Evet,
Aa çıktı.
diğerlerini göster bakalım. Tak şimdi onu. Diğerlerini göster, ne saklayacağız kızım.
Aa çıktım.
Serracığım, diğerlerini göster bakalım, ne saklayacağız?
Bu kilo da var. Bak kilo da var.
Evet, külahı da var. Ay, yiyorsun. Serra, diğerleri ne var? Ördekle miniş var. Arkadaşlar şimdi biz Serra ile ikimiz gözümüzü kapatacağız. Gözlerimizi kapatacağız. Bizim görmememiz lazım ve Serra'nın babası bunları kaselerin altına saklayacak.
Ben hemen onların parçalarını birleştireyim.
Efendim?
Hemen onun parçalarını birleştirelim.
Birleştirebilirsin. Şimdi Serra gözlerini kapat bakalım, baba bunları yerleştirsin.
Önce bekle ben onları hemen
Hadi Serra, ben gözlerimi kapadım. Hemen sen de kapat. Çabuk babası koy bunları. Hemen. Hemen babası, hemen hemen. Sıradan diz onları. Serra, ama tahmini ederken önce kaseyi açmayacağız. Önce ne olduğunu bakacağız. Ondan sonra şey yapacağız, tamam mı kızım? Kaseleri biraz Serra'ya yaklaştıralım. Serra, Serra bu kasede ne var? Bunu tahmin et.
dondurma. Dondurma.
Aç bakalım ne varmış.
Dondurma.
Ördek var, bilemedim. Serra şimdi sen seç, ben tahmin edeyim.
O diyor, o diyor ya.
Serra bunda tahmin. Serra bunda tahmin edeyim mi ne?
O diyor anne.
Serra bunda tahmin edeyim mi ne var? Bunda bence prenses var. Aa, dondurma var.
Anne ben seninkini açacağım bekle sonra.
Tamam hadi sen aç bakalım. Ben prenses dedim, yanlış bildim, yazık. Serra şimdi sen bunda ne çıkacağını söyle.
Ne baba?
Aç bakalım.
Bakın acaba ne oldu?
Aç bakalım doğru mu?
Doğru bildim. Bir puan kazandın Serra.
Biner baba sonuncusu.
Serra, şimdi bunda ben söylüyorum. Bunda bence küp var. Aç bakalım benim tabağımı. Of, yine bilemedim. Miniş çıktı. Serra, bunda ne olduğunu sen tahmin et.
Ama
Ne var bunda aşkım?
minnoş.
Ama minnoş çıktı. Minnoş olamaz.
Bakalım acaba.
Küp çıkmamış. Bir de prenses mi çıkmamış? Küp mü demiştin?
Kimmiş?
Evet Serra, doğru.
Acaba prenses var mı?
Bilmiyorum ki, sence?
Kim?
Onda ne var? Oo Serra ya. Bu oyunun galibi sen oldun.
Prenses.
Sen kazandın biliyor musun? Sen bir kahraman oldun Serra.
Evet o.
Oyunun Oo, Serra, oyunu kazanana ödül var demiştik biliyor musun?
Evet.
O zaman ben sana ödülünü vereyim mi? Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Çok güzel değil mi? Çok güzel bir şeker.
Serra, biz ne oyun oynadık?
Sanki oyuncakları bulmayı oynuyor.
Tabakta, tabağın altında ne var oyunu oynadık.
Evet, gözüme tek kaçtı.
Efendim?
Gözümü kapattı kaçtı.
Ve oyuncakları tahmin ederek bulduk. Serracığım, şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonra abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye.